Şimdi biliyorsunuz yeni bir e, e, diyalog gelişiyor İmralı ile devlet arasında, barışı, gündemi barış olan, çözüm olan. E, haliyle e, bu H D K'ye dönük bu e, yoğunlaşan saldırıların e, buna dolayısıyla bağlantılı olduğunu düşünüyoruz. E, çünkü e, işte hani H D K zaten bu müzakere, yürütülen görüşmelerin e, içeriğinin e, ne varsa, yani umut anlamında, çözüm anlamında H D K zaten onu savunuyor işte. Yani demokrasi ise bu ülkeye demokrasi ihtiyacı olduğunu söylüyor H D K. Bunun e, herkes için demokrasi talep ediyor. İşte barış e, Türkiye'nin yüz yıllık bir e, sorunuysa bunun çözümünü e, talep talep ediyor. Ya da işte halkların yoksulluğu, açlığı, hani bunu buna neden olan koşullar ortadan kaldırılması. H D K bunu hep zaten hep söylüyor. Şimdi haliyle tam da böyle bir dönemde e, yani H D K bütün meşru varlığıyla, bütün tarihselliğiyle, bütün söz, söylemiyle böyle olan H D K tam da bu süreçte işte en çok ihtiyaç olan şey. Yani hani yani eğer e, rejim ve iktidar e, e, hani kirli oyunlar peşinde değilse e, H D K'ye ihtiyacı var. Biz bunu biz bunu iddia ediyoruz. Bu kadar iddia ediyoruz yani. E, doğal da bu hani H D K'de bu saldırının e, ne hukuki bir karşılığı var, ne siyasi bir karşılığı var, ne ahlaki bir karşılığı var. Bunlar hepsi buna, buna karşı olan e, şeylerdir. H D K son derece e, kimliğini, varlığını, amaçlarını e, ortaya koymuş, bunu her dönemde dile getirmiş. Bunun için bütün demokratik e, araçları kullanmış bir yapıdır. Haliyle e, biz de tam tersini söylüyoruz yani. E, bu iktidar, bu, bu akıllara, bu kirli akıllara varsa dursunlar, H D K'ye ihtiyaçları var. E, hani biliyorsunuz e, geçmiş çözüm sürecinden iki bin on beş döneminde ve daha önceki süreçlerde de yani şimdi e, e, egemen egemenler, iktidarlar, e, sistem güçleri diyelim ki e, yani aslında dile getirdikleri e, şey, şeylerin yani işte demokrasi lafını ediyorlar ya, aslında ondan korkuyorlar. Barış diyor aslında ondan korkuyorlar yani. Hani niye? Çünkü onlar tam da işte bu e, barış için ne gerekiyorsa onun yolunda yürüyecekler. Onun çabası içinde olacaklar. Şimdi bunu bütün topluma düşünün. Bunu bütün topluma yayıldığını düşünün. Gezi gibi düşünün mesela yani. Şimdi Gezi'deki insanların, o milyonların yani talebi neydi? Onurdu, adaletti, özgürlüktü. Kendi e, kimliğinin, inancının, cinsel yönelimin neyse ya da ulusal e, inanç talebinin e, savunulmasıydı ve öyle bir özgür ortam, bakın milyonlar, milyonlar e, bu en doğal insan, en doğal demokratik talepleri için bir araya bir araya geldi. E şimdi şimdi eğer bir dönüşüm olacaksa adına barış demokrasi derse bu insanlar milyonlar harekete, harekete geçecek. Şimdi e, onun için de hani e, iktidarlar e, işte bu harekete geç, geçecek olan e, insanların öncülerinden, yani onların örgütlü, örgütlü olanlarından e, korkuyor ve topluma şimdi sindirmeye çalışıyor işte. Yani bakın sakın harekete, harekete geçmeyin, bunlar gibi olursunuz Yaparız demeye getiriyor. Ama bunlar nafile tabii. Nafile şeyler bizce. Şimdi biz e, yürütme kurulu toplantısından çıktık. Yani e, yürütme kurulu toplantımızı yaptık. Tek gündemli e, tartıştık. Tam da bu saldırılara karşı. Şimdi zaten e, sanırım bugün hem İstanbul'da, Ankara'da ve İzmir'de belli başlı yerlerde. Bugün İstanbul'da saat altı buçukta e, İskele Meydanı'nda, Kadıköy'de e, Emek Demokrasi Özgürlük Güçleri'nin çağrısıyla bir şey olacak. E, buluşma olacak mesela Ankara'da e, var. Hani biz e, hani bunun e, şöyle düşünüyoruz. Yani bunu e, bu saldırı sadece H D K ile ilgili değil. H D K'den ibaret değil. Tam aksine H D K araştırarak toplumun bütün muhalefet güçlerine, hatta buna işte şey de, hatta hatta da demeyelim yani C H P e, de dahil olmak üzere e, dönük bir saldırı olduğu için biz bütün e, hani iktidarın açtığı bu cepheden de topyekün saldırıya karşı e, topyekün cepheden açık, demokratik e, bir e, direniş, sahiplenme, bir araya gelişi çağrısını yapıyoruz. Her zaman, her yerde e, bunu yapacağız. E, ikincisi, e, işte şimdi yani arkadaşlarımız e, gözaltındalar, mahkemeye çıkacaklar. Yani e, süreç işlenecek. E, mahkemede e, çok güçlü bir sahiplenme, yani mahkeme adliye, adliyede çok güçlü bir sahiplenme e, örgütleyeceğiz. E, bunları yapacağız. E, işte gözaltına alınan e, arkadaşlarımızın değişik kurum temsilcilerinin kurumlarını e, heyet olarak, H D K olarak ziyaret edeceğiz. Dayanışmamızı e, göstereceğiz. Aynı zamanda e, işte e, bu kurumların H D K'yi ziyaret etmeyi, H D K'ye dayanışmalarının biçimlerini e, örgütleyeceğiz. E, biz bunu bir demokratik sivil, aynı zamanda bir sivil itaatsizlik e, hareketi olarak da düşünüyoruz. E, bu saldırıya karşı eylemimizde bir biçim olacak. Bunları planlayacağız. E, net olan şey şu, e, susmayacağız. E, toplumsal muhalefeti susturulamayacak. H D K'de bu toplumsal muhalefetinin, muhalefetin birleştirici bir platformu, yapısı e, sonuna kadar e, mücadelemizi, kararımızı devam edeceğiz. Barış yolunu ve çözüm yolunu açmak için H D K var ve buna e, yolumuzda yürümeye devam edeceğiz.
Ee, şimdi Türkiye'de aslında bir süredir bir gözaltı furyası var. Ama bu son dönemlerde yapılan gözaltılar ve tutuklamalar daha kapsamlı ve her kesime yönelik bir gözaltı gerçekleşiyor. Biz de bu sabah uyandığımızda H D K'de bugüne kadar çalışmış, yer almış elli iki arkadaşımızın evinin basıldığı sabah saatlerinde ve gözaltına alındıklarını öğrendik.
Biliyorsunuz aslında son on gündür bir gözaltı ve tutuklama furyası var. Özellikle sendika başkanlarının alındığı, yine H D K'ye yönelik bir operasyon gerçekleşmişti ve belediye meclis üyeliği üzerinden H D K'nin adı çok kullanıldı. Şimdi Türkiye'de aslında toplumsal muhalefetin sesini bastırmak isteyen bir iktidarla, bir devlet aklıyla karşı karşıyayız. Tam da bu toplumsal muhalefetin sesini kısmak ve baskılamak üzere biraz toplumu sindirme üzerinden bu operasyonlar gerçekleşiyor. Şimdi burada Türkiye ciddi bir kriz içerisinde, ekonomik olarak kriz içerisinde ve çoklu bir kriz içerisinde ve toplumu bastırarak, sindirerek aslında varlıklarını devam etmek istiyorlar. Ama şunu da söyleyebiliriz. Varlıklarını devam etmeden ziyade bir çıkmaz içerisinde olduklarını, artık ülkeyi yönetemez duruma geldiklerinden dolayı her kesime yönelik bir müdahale gerçekleşmekte. Halkların Demokratik Kongresi'nin yapısı üzerinden baktığımızda tam da Türkiye halklarını bir araya getiren, buluşturan ve burada barışın sesinin yükseltileceği bir alan Halkların Demokratik Kongresi. Yani bugüne kadar o devletin tekçi aklı ayrıştırdığı halkları, inançları buluşturduğu için ve buradan ses çıkacağı için buna dair de bir yönelim olarak ifade edebilirim. Halkların Demokratik Kongresi olarak sonuçta çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz. Yani H D K'nin bu kadar kriminalize edilmesini biz kabul etmiyoruz. Sonuçta burada çeşitli siyasi partilerin, kadın meclisinin ve çeşitli alanların olduğu bir platform Halkların Demokratik Kongresi. Kesinlikle Türkiye'deki tüm muhalefet kesimlerle bir araya gelip hem H D K hem de Türkiye'de yaşanan sorunları dile getirme noktasında aslında tüm halkların, inançların ve devrimci güçlerin, demokratik güçlerin bu konuda duyarlı olması çağrısını yapabilirim. Ve artık her kesime yönelik olduğu için bugün belki kapsamlı H D K operasyonu olmuştur ama yarın itibariyle baktığımızda Türkiye'de yapılan bir yönelim var. Bu yönelimi, müdahaleyi ya da tutuklama furyasını her dönem genişletebilirler. Bunun birleşik bir mücadele hattının olması gerektiğini ifade edebilirim. Müdahale aslında bir önemli ayağı da kadın meclisimizin belli çalışmalarda bulunması, kadın kimliğinin farkındalığının yaratılması ve farklı kadın kimliklerinin bir araya gelmesi, bir yönüyle farklılıkların bir araya gelmesine yönelik karşı duran ve bunu kabul gör, gör etmeyen bir devlet aklıyla karşı karşıyayız. Kadın mücadelesi sonuçta Türkiye'de hem Türkiye'li kadınlar hem de Kürt kadınları olarak Birlikte yol yürüdüğümüz bir mücadele, tam da bu mücadelenin yeri Halkların Demokratik Kongresi ve bir müdahalenin nedeni de bu şekilde ifade edebiliriz.